Sosyetik olamayabilirim, indim dağdan mağaradan ama kalite farkı. Arada bir kabalık yaparım kalabalıklara yardım eder bana rap dilim elimdekini değerini bilirim hep organizasyon. Yeraltında operasyon. Deli mi bu derler hakkımı ararım. Yamuk yapınca da bana aklını alırım. Flow makinesiyim aktif glock. Rakip atağa kalktı hop attım blok. Kopardım ipleri geri tepti glock. Yeraltı talip naziklik yok. Underground benim malikane. Senin giremedin yerlere indi fare. Pislik dolu duvar iz ateşten. Dümenden tiyatro gelir peşinden. Ölümden korkan ölmeyecek gibi. Gangsta rap bel büker güç alır özünden. Frekans karışır azrail önden. Yer ayırtır sana cehennemden. Tek aksiyonları kaçmak izinsiz. İfade günleri bu adam dilsiz. Mekanım tam diyene o zaman tamam gel de göndereyim vizesiz. Pimi çekilen bomba fırlatılan mermi 2 kalibre eski usul derbi. Teyip son ses yoğun bas altındayım. Dikkat desibel ağır. Görüyordum yapıyordu dağıtımı bozuyorduk rahatını gizlimine izini de buldum onu tanıdım ben getoları merdivene basama geceleri basamam. Hadi lan oradan bizi bu yollarda yıldıracaklar. İki grup fanatik saldıracaklar. İç savaş çıkacak hangisi haklar? Kimisi kör kalacak kimisi terör. Televizyondan görmediklerimi gördüm. Haberler burada asıl bu da telefon. Tek bir kanaldan haber. Eşittir ülkenin halinden bir haber. Dostlar mükemmel kaldın fos. Derler bana black boss. Saçılırken tehlike. Sokaktan aldım dost. Ağır gangster, real hip hop ve pandomim. A. Düşmandan olmaz dost. Amfetamin, kokain. Bozuk para gibi harcarım adamı, kartımı bırakırım atarım imzamı tek diz. Sana yetecek zımma zımma kelimelerim, yanımda yetişir talebelerim. Kürdan ağızda ve kart dönelim ha. Adamı şahmat ederim tabi beni görmelisin yavrum. Ha göster kendini bana hadi gel.